Görüyor. Verdik, vermedikleri muhakkak. Çünkü sahip çıkıyor.
Kendinin olmayan bir mala sahip çıkıyor.
Evet.
Verdiğiniz bu bilgiler için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah sizlere şifa versin Hakkı amca.
Sağ ol ama daha unutulan bir şey varsa başımla gözüm üstüne.
Babanı, babanızı hani babanızı gelmişler de toplu.
He? Ha, o ayrı bir o sivil dava o.
Ha,
Onu
O ne mevzunun dışında o.
bu mevzu dışında
Evet, mevzu.
ben bilmem.
onu hiç almayalım.
Mevzumuz işgal, esaret Kadirli'nin Kadirli'nin bu esaretten kurtuluşu.
Evet. Tamam.
Hükümete Fransız bayrağı asıldı, esaret başladı.
Ha,
Hükümette Türk bayrağı asıldı, esaretten kurtuldu.
o bayrağı da Safa Bey, Safa Bey şimdi bizim yaşımızda görünüyor ama o zaman çok girgel bir şahıs. Şimdi merkezdeki bayrakları falan hep Safa Bey bilir o zaman. Ben yalnız bir Fransız bayrağını anlatacağım. O da şu. Okuldan mı geliyorduk, sokaktan mı geliyorduk bilmiyorum. Bir de baktım, bu Patrikhanenin üstündeki şeyde e, binanın üst
Çan Kulesi denen yerde
e, çan kulesi olan yerde ve onun da tam tepesine üç renkli bir bayrak asmışlar. Rüzgar da vuruyor. Gayet güzel açılıyor bayrak. Gayet net olarak görünüyor. Efendim, ben onu Patrikhane'ye as çektikleri bayrağı bizzat gayet net olarak gördüm. Üç, üç renkli, evet.
Fransız bayrağını.
Hatta Fransızlar trikolor tabir ederler zannediyorum. Üç renk diye. Bayrak da öyle.
Evet. Evet, biz teşekkür ediyoruz ve müsaadenizi rica ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz. Yalnız bir ricamız var.
Ee, tabii neler söylemişiz, ne e, herzeler karıştırmışız.
Rica ederim.
Şunu biraz e, dinleyebilir miyiz acaba?
Onu şeyde göstertiririk.
Bu akşam.
Televizyonda. Sana da haber veririz. Sana da haber veririz, dinlersin. Veyahut şeyin varsa bir de o şeyi bir tane sana doldurturuz, bir şey alırsın. Bir de oyundan dinleyebilirsin. Veyahut televizyon.
Arkadaşlar televizyona koyduklarında sizi telefonla ararlar, tembih ederiz Hasanlıoğlu'na.
Oldu. Oldu.
İzlersiniz Hakkı amca. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de sizi öpeyim müsaadenle. Çünkü çok çok emeğe geçiyor bura. Bizler ki iş, bir hayal olarak çocukluk anılarımız gelip geçiyor ama siz bunları
Sizin emeğiniz de bizde var. Az değil, elli sene şu Kadirli'ye hizmet etmek az bir şey değil.
sağ olun. elli
Ellinin küsürü de var.
ellili küsürü var.
elli dört sene.
Ellinin küsürü de var canım.
He?
elli dört sene galiba.
He.
elli beş.
Bak hanım daha iyi bildi.
Allah'a ısmarladık. Allah rahatlık versin.
Hadi.
Olursa. Vallahi sana
Çukurova'nın bir cennet köşesi, eyler görenleri hayran Kadirli, gelip gezenlerin artar neşesi, güzeldir her mevsim her an Kadirli. Maarif ormanı, Sülemiş tepe, kulağında iki zümrütten küpe, akar savrun suyu, yar öpe öpe, kurmuş etrafına mekan Kadirli. Düzlük güneybatı, engebeli şark, İklimi Akdeniz, yok aşırı fark. Alacami, Karatepe, Milli Park, baştan başa tarih, destan Kadirli. Bir yandan ormanlı yaylalar dağlar, bir yandan meyveli bahçeli bağlar, pınarları akar, çayları çağlar, kırlar kekik, nane, ıtriyat kokar.
Ağaca da uzaktan düldüle bakar, savrun nazlı nazlı ceyhana akar. Pürenle develik bir başka kokar. Ne coşkundur, ne coşkundur Kadirli. İlçeler içinde zengin bilinir. Şükür sende ne ararsan bulunur. Senede üç çeşit ürün alınır. Altındır toprağın, taşın Kadirli. Buradan buradan nereye? Şu Çukurova sanki bir inci. Kadirli'nin her bir hali güzeldir. İlçeler içinde odur birinci. Köyü, kenti, cümle eli güzeldir.
Çukurova'nın bir cennet köşesi. Eyler görenleri hayran Kadirli. Gelip gezenlerin artar neşesi. Güzeldir her mevsim, her an Kadirli. Bu müstesna kültürün ateşlerinde yandık. Avşar, Göçmen, Bozdoğan, Türkmen derler adıma. Türkülerle uyuyup, ezanlarla uyandık. Kadirli'de doğmuşum, şükür Yaradanıma. İsmin hoş, Kadirli, kadrin yücedir. Herkese güler yüzün var senin. Halkın kadirşinas, misafirperver, sofranda ekmeğin, tuzun var senin.
Orada yaralandı galiba. Tufan Bey Doğu Çukurova Kuvvay Milliye Teşkilat Kumandanı,
Anne.
Evet.
Ali Rasim Bey Sinan Paşa da Batı Çukurova Kuvvay Milliye Teşkilat Kumandanı. Duran Bey de her ikisinin kumandanı.
Kilikya Şark kumandanı.
Fakat